Haydi. Hiç hatırlamayalım hadi. He? Buyurun buyurun. Gelin buyurun. Neredeydi? Evet İsmail Bey. Ne yaptınız? <laughs> Bu görmüş müydük bu bisikleti?
Şimdi görüyoruz.
Evet.
Dede dedekliydi bu. Dede dedekliği kapatınca
Tabii orada da ev varlığından tabii de onu da yeni öğreniyoruz da. <laughs>
Gerçekten yani şu anda mesela yol yarış var, o öbür bisikletler var.
Aynı hissiyat bende de var biliyor musun?
Evet, yani ben o yüzden bu bisikleti, yani şimdi o rampayı Eko'da çıktım.
Yani şunla
Neyse iki şey, Eko, Plus mı, Eko mudur anlamadım fazla da. Ya çok rahat çıkıyorsun. Çok rahat çıkıyorsun yani. Sporunu da yapıyorsun. Çok az da yani orta derecede vücut terliyor. Ter de yapıyorsun. Yani başarılı ya. Ben başarılı buluyorum.
ben şimdi az evvel şeyi söyledim. Dedim ki ilk bisiklete bindim. Doğru tabii kullanımı falan bilmiyordum. O zaman seleye oturduğum zaman ayaklarımı yerle birleştiriyordum. Yani yere bastırıyordum.
Yok, evet.
Yanlış kullanılmış tabii ama hayatımdaki bisiklet geçmişim olmadığı için hiç. Bu da zaten yeni yeni bisiklete kullanımda da acayip bir diz ağrısı. Kilo da şu andaki kilonun üzerinde bir 10 kilo 15 kilo daha olduğunu düşün. Küçük bir ayı yavrusu. Yani bu kiloyla o bisikleti üzerine bir de yanlış kullanımla abi diz ağrısı başladı bende. Gittim şeye
Olur. Evet.
şimdi isim vermeyeyim. Bir özel hastaneye, ünlü bir ne derler ona, ortopediye. Abi bana dedi ki, abi dedi bu kiloyla bisiklet pedallamaya başlamışsın, yapma. Tamam, kilo ver, ondan sonra pedalla ki dizlere çok büyük zarar veriyorsun. Şimdi ben onu dinlemiş olsaydım, ben sonra tabii sen ve senin gibi değerli arkadaşlarla tanıştım ve bisikleti gerçek kullanımı nasıl olmalı onları öğrendim.
Evet.
İşte oturuş şeklini, sele boyunu, nasıl ayarlamam gerektiğini.
Çok çok önemli yani.
Tabii çok önemli. İşte çok önemli bazı ufak tefek noktalar var. Bunları bilmediğin zaman doğru kullandığını zannediyorsun. Mesela ben yolda bazen görüyorum sahilde arkadaşlar var, çok yanlış kullanıyorlar. İster istemez durdurup doğru bilgiyi aktarıyorum.
Ben de yapıyorum onu ya.
Evet.
Dayanamıyorum. Ben de rahatsız oluyorum.
Dayanamıyorum, aktarıyorum.
Evet.
Ulan diyorum sonra sana ne? Kendi kendime.
Yok adam ya ben aslında şey bak diyorum ha kızabilirsin de söyleyebilirsin ama bu yanlış bir kullanım diyorum. Ama abi ben diyor bak ya durduğun zaman ayağının yere değmesini ya duracaksın pedaldayken ayağının biri pedalda birisini totonu diyorum seleden indireceksin öyle duracaksın.
Abi, ben diyor böyle rahatım diyor.
Ya bunun şeyi bu.
Evet.
Öbür türlü bu.
Ama anlatamıyorsun bazılarına.
Abi.
Ben de böyle rahatım falan fıstık. Neyse.
Aynen öyle.
Bu ve bunun gibi birkaç kuralı öğrendikten sonra artı doğru sele seçimi. Mesela ben ilk bindiğim zaman abi şöyle bir 30 kilometre pedallamak bırak, 15 kilometre yol gittiğim zaman aa diyorum bugün 15 kilometre yol gittim ya helal olsun falan. 16 gittiğim zaman bugün diyordum 1 kilometre daha arttırdım menzili. Bayağı bir yol gittiğimi zannediyordum. Ama 2 günde affedersin popomun ağrısından duramıyordum. Şimdi 200 kilometre git, popoda ağrı yok. Neden? Brooks ile tanıştım.
Rockstar, evet.
Evet. Ve bunu hep söylüyorum. Doğru komponentler olduğu müddetçe şey ısmarlayayım mı sana?
Ders çok
Ne? Şey ısmarlayayım mı?
Tanıdık.
Hadi gel.
Hadi.
Sapsağ. Yani doğru komponentler olacak abi. Selen sağlam olacak. Brooks sele olacak. Daha sağlamdan ziyade Brooks sele olacak.
Olur mu burası?
Kapalı galiba. Bunlarda bir mühendislik harikası var abicim. Tamam mı? Kesinlikle kesinlikle. Batarya, bana hep şey söylüyorlar Fahri. Diyorlar ki ya elektrikli bisikleti niye kullanacağım ben eğer elektrik desteği almayacaksam? E kardeşim bu daha güzel akıyor. Hani 25 kilo diyor ağırlığı niye taşıyayım?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu aslında insanların neyle düşündüğü ve neyi yorumladığına bağlı. Şimdi şöyle düşün. Biz bisikleti keyif için kullanıyoruz, doğru mu?
Aynen öyle.
Çıkıyoruz, diyelim ki 100 kilometre yol yaparız. Yani benim yaş olarak da ne kadar olsa biraz yaş artık, değil mi? Yani bir süre he?
18'den gün aldın mı hocam sen? 18'den aldın mı gün?
19'a girdim ya.
19'a girdin mi bak işte arkadaşım mesela 19'a girdi.
Evet. O yüzden şöyle bir süre sonra ister istemez yani vücudun bir destek istiyor. Yani kendini böyle telef etmenin mantığı var. Yani sen bundan keyif alacağım ama bir süre sonra uzun tura gittiğim zaman keyfimin dışına çıkıyorum, değil mi? Yani zorluyorum kendimi.
Yani
Ya bu arada ne yapıyorum? Diyorum ki abi ama istersen ben bunu mesela 100 kilometrenin 60 kilometresini bu ayna kolla sürüyorum bunu zaten. Kapatıp.
hiç destek almadan kullanabiliyorsun çok rahat.
Yani evet 60, ben 100 kilometrede 50 kilometresini destek almadan sürüyorsam 50 kilometrede de enerji desteği alıyorsam sağlıklı bisiklet kullanıyorum demektir 19 yaşında. Değil mi?
Yani 19 yaşında bir insanın hani bu kadar sağlıklı kullanması değil mi?
Çok önemli. Evet, çok önemli.
Çok önemli. Şöyle yakından şu 19'luk sakallarını da gösterelim.
Evet, şu evet.
<laughs> Da yeni sakallar yeni çıkmaya başladı arkadaşın da.
Bıyıklarımı gösterseydim bak bıyıklarım daha henüz.
Evet. Önümüzdeki sene askere göndereceğiz Allah'ın izniyle.
Evet, aslında göreceğiz.
<laughs>
Evet. Arkadaşlar durum o yani.
Evet.
Hadi gel bakalım.
Haydi bakalım. <laughs> Evet.
YAMAHA CROSCORE. Her ikimizin de YAMAHA CROSCORE RC bisikletlerimiz. Her ikimizin de bisikleti large beden. Motor Yamaha PV serisi ST de içiyor. PV serisi ST.
Necmettin Bey.
9 vites.
Ya şunun şeyini pardon.
Alüminyum aktarıcı.
Ben konuş konuş.
Ne oldu? Bataryayı mı sökelim?
Bataryayı bir şey yapalım mı? Gerçi ben
Evet, beraber yapalım. Gel anahtarla hem gösterelim arkadaşlarımıza da. Şimdi Fahri arkadaşımızın E71 hatası vermeye başladı. Bu E71 hatası bataryanın
evet. Ya ben şey açamayacağım gerçi, evet sen.
temassızlık hatası. Böyle durumlarda da ben mesela daha evvel yaşamıştım. Yapmış olduğum hareket şu oldu.
Tamam ver bana, ben açayım şey sen. Şey sen. Evet. Şimdi bu şeyi böyle ne yapıyorsunuz?
Evet, onu evet anahtarı tak.
Böyle açıyorsunuz. Evet. Sonra bu anahtarı takıyorum değil mi buraya? Evet.
Evet, tak.
Takıyorum, evet.
Yanlamasına çevir anahtarı.
Bir dakika. Şöyle.
Önce çevir anahtarı. Anahtarı çevir. Hiç tutma, uğraşma.
Evet, bak attı. Görüyor musun? Bak attı.
Heh.
Şu anda buna basıyorum, doğru mu?
O çevir çevirmez kendinden mi attı o kadar?
Evet. Gayet iyi değil mi?
Tamam, evet. Ondan sonra dili, evet, dili çekiyorsun. Hem böylece arkadaşlar da batarya sökümünü. Dili böyle, evet, tamam, çok güzel. Şimdi bataryayı al.
Tamam. İşte onu ben şimdi bu elimde arkadaşlar.
Şimdi bak, şöyle, bir dakika ben şöyle yardımcı olayım.
Şurada bir soket var. Dur bir dakika. Dur. Tamam. Tamam. İndi.
Bataryayı şuradan
Evet indi. Tamam indi. Bırak bırak abi indi.
sal alıyorsun.
Tamam. Tamam. Evet.
Tamam. Şimdi göster istersen, al göster.
Alayım mı? Evet.
Evet. Şurada şu uç kısımda bir temassızlık oluşuyor. Şu anda pislik vardı orada. Altta bir şey yok.
Evet. Bunu böyle üflüyorsun.
<laughs> Üflemek yeterli olmuyor. <laughs> Senin üfürün buna yetmiyor.
Evet. Yetmiyor evet ama yine de siz her ihtimale karşı üflün.
<laughs> Evet.
Tamam.
Normalde aslında bak şu dil senin çok aşağıda. Bak şu dil çok aşağıda.
Evet işte onu ben çıkarmıştım, düşmüş biraz.
Şu dili biraz tabii sarsıntıdan eziyor yine o.
Yazıyor.
Bu dilin biraz daha yukarıda olması lazım. Bir de bazı arkadaşlar şöyle şunu yapmışlardı, onu da anlatayım. Şu bataryayı ters çevirelim. O kalsın orada bir dakika.
Evet.
Şimdi bataryayı ters çevir öbür tarafını.
Tamam.
Şimdi mesela şu alanlara birer tane kalın bir şey yapıştırmışlar. Daha da sıkıştırmışlar.
Tamam.
Sorunu öyle çözmüşler. Fakat Bunun çözümü şuralarda ayarlarla alakalı.
Tamam sen konuş, sen konuş, sen konuş.
Şuralarda ayarlarla alakalı hassas bir şey var, ayarı var. Sert ittireceksin onu. Öyle yumuşak kapatmayacaksın.
Sert istedim. Tamam.
Bir dakika. Bırak elini. Bırak. O düşmez.
Tamam. Tamam.
Düşmüyor. Tutuyorum. Bırak.
Tamam. Tamam.
Sal elini. Sal elini.
Tamam.
Sal. Şunu anahtarı çıkart. Geriye.
Çıkardı.
Al anahtarını.
Tamam. Evet.
Al anahtarını. Hiç acele etme. Sonra sert bir şekilde çak diye çak.
Çakıyorum.
Evet. Tamam.
Evet.
Olay bu. Yalnız seninkinde hafif bir ağırlık var.
Evet. Hafif bir ara.
Evet, hafif bir ağırlık. Yani sen Moto Çarşı Yamaha servisinde Melih kardeşimize uğra.
Evet. Hafif sıkıştırsın ben.
Zaten ekranı bağladığı zaman bütün arızaları görüyor biliyorsun.
Tamam.
Daha evvel seninkinde bir arıza vardı.
Bakalım. Bakayım. Evet. Gayet iyi. Şu anda bir sıkıntı yok.
Evet.
Gayet açtı. Evet. Tamam. Tamam. Gayet güzel.
Evet, şu anda hiçbir sıkıntı yok.
Tamam. Sıkıntı yok. Tamam.
Yani E71 hatası batarya temassızlık hatası.
Evet. O da çok önemli. Onu ben alttan hafif bir makası tık bir şey yapacağım. Onu ben halledeceğim.
Sen halletme.
Tamam.
Sen hiç şey yapma.
Tamam. Peki.
Geçerken Yamaha'ya, Melih'e bir uğrayalım.
Bugün mü? Bugün uğrarım.
Ya bugün değil.
Tamam. Uğrarız.
Herhangi bir zamanda acil, acil bir durumu yok.
Bir ara uğrarız. Evet. Tamam. Tamam.
Aylarca böyle kullan. Hiç problem değil. Böyle E71 hatası aldın. Anahtar zaten hep yanında, söyledim. Yanında taşıyorsun.
Aynen.
Bir kere aç kapat yap.
Aynen.
Yani bataryayı da çıkartmana gerek yok. Aç, kapat, tekrar sert. Yine gidiyor. Yani korkulacak bir durum değil. Bataryaların şu anda alttan olmasından kaynaklı hassasiyeti var. İyi bir ayar yapıldıktan sonra
Hocam korkuyla korkmakla tırsmak aynı anlama gelir mi?
tırsmak biraz daha korkunun bir tık ötesi galiba.
Öyle mi?
<laughs>
Bilmiyorum. Ben korktum, tırsmadım.
Tamam.
Tamam.
O zaman kapatalım. Şimdi az evvel bir kahve de durduk. Yamaha üzerine Fahri arkadaşımla kısa bir söyleşi yapıyordum. Tam o esnada tabii Yamaha destek grubu kurduğum gruptan çok değerli bir arkadaşım, yani daha doğrusu YouTube üzerindeki videolarımdan çok değerli bir arkadaşla tanıştım. Erhan Yılmaz. Buradan kendisine selamlar olsun. Kendisi Almanya'da yaşıyor. Ve bu kardeşim bana bir tane link atmış. Yine videolarımda CrosCore bisikletini satacağım. Üzerine para ilave edeceğim. Bir Mono 07 almak hayalim var demiştim. Almanya'da bir GasGas markasıyla Yamaha motor kullanan bir aksiyon bisikleti. Yine Moro 07 eşdeğer bir aksiyon bisikleti. Linki göndermiş. 4000 Euro'dan yani %50 indirimle aşağı yukarı 2000 Euro. Yok, 1900 küsür Euro. Şu anda düşmüş. Yani abi düşünürsen bana çok uzak değil, bir 30-40 kilometre mesafede satış yeri var. Senin için gidip bakarım, istiyorsan alırım. Nasıl buradan oraya getireceğimizi beraber konuşuruz. Ben sana bu konuda yardımcı olurum diye bir şey söyledi. Sağ olsun. Yani bu CrosCore bisikletiyle yapmış olduğum çekimlerle hep söylüyorum, benim Yamaha üzerinde bir kazancım yok. Tek kazancım, en büyük kazancım sizlersiniz. Çok değerli arkadaşlar edindim. Çünkü ben bu anlatımları <laughs> ticari kazanç uğruna veya YouTuber olma hevesiyle yapmıyorum. Asla ve asla YouTuber'lık değil niyetim. Benim aslında bu kayıtlara ilk başlangıçta ki niyetim, ben uzun yıllardan beri yaptığımız ufak tefek turları bilgisayar hafızasında bırakmamak ve o ölümsüz anları da kayda almayı seven bir insanım. Bu kadar datayı bir yerde toplamak yerine YouTube'a yükleyip istediğim zaman seyretmeyi tercih ettim. Ve bu bahsettiğimiz Köseyli'den sonraki %16, en az %16 dediğim dik yokuş karşıda bizi bekliyor şu anda. Velhasıl abi Moro 07'den daha üstün özellikleri var. Bir de Yamaha motor kullanıyor. Arzu edersen buna düşün, Crosscore'unu da satma gibi bir şeyi vardı bana, bir yazısı vardı. O durdum onu okudum. Kendisiyle bir müddet yazıştım. Bana link falan gönderdi. Yani gaz Buradan markayı söylüyorum. İmkanı olan varsa bunu değerlendirsin. Yani kesinlikle arkadaşımız bisikletlerden anlıyor. Üzerine takılan komponentleri güzel değerlendirebiliyor. Yani ben onun kadar zaten komponentler konusunda bilgili değilim. Yani onun tavsiyesine güveniyorum. Bunu değerlendireceğim, düşüneceğim. Oradan buraya nasıl getirebiliriz? O konulara bakacağım. Ondan sonra belki de CrossCore'u satmadan şu anda satıp da üzerine ekleyeceğim parayı la alabileceğim bisikleti bu şekilde edinmiş olacağım. Şimdi Yamaha motorlu olması demek benim için yeterli oluyor. Bu çünkü deneyimledim. Ha bu Moro 07 kadrosu olmuş. Ha GasGas kadrosu olmuş. Öyle mi hocam, Fahri hocam?
Hocam gaz iyi mi arkada?
Yani bilmiyorum işte.
Ghost.
Ghost değil ama GasGas.
Alman. Evet.
İşin gerçeği üzerine Yamaha motor koyduysa zaten doğru komponentleri toplayıp o markayla piyasaya çıkmış demektir bu. Ben bunu bilirim, bunu konuşurum.
Yani.
Diğer komponentleri de hepsini arkadaş tek tek yazmış. Yani vites sisteminden bataryası 650, 630 watt mıydı? 630 watt demişti.
Aynen. Aynen.
Yani bu Eren kardeşimizle de bir iki oldu yazışıyoruz. Bayağı bilgili bir arkadaş. Anlıyor yani bu işlerden. Ben bayağı bir heveslendim bu işe. Şimdi bizim Neşeli Pedal'dan Mete arkadaşımız da Almanya'da. Onunla irtibata geçeceğim. Ona da yönlendireyim. Belki de o da alıp buraya getirme şansı varsa belki o da değerlendirebilir. Ama uçağı almıyorlar. Karayoluyla gelmesi lazım. Mete karayoluyla gelemez.
Gelemez. Evet.
Oradan karayoluyla gelecek birisi lazım. Yani eş dostumuz var. Gidip gelen Almanya'ya. Karayoluyla giden birisine denk getirebilirsek oradan getirtiriz. Öyle değil mi?
Kesin öyle de.
Nasıl olur? İşte orayı masaya yatıracağız, o konuyu düşüneceğiz.
Karayoluyla gelen.
Ona göre hareket edeceğiz.
Evet.
Yani belki de bu aksiyon bisikleti olaraktan gaz kası alırız, gaz kası çekimlerini yaparız. Ne yapalım Moro 07 gücümüz yetmiyorsa, Yamaha da bu konuda beni desteklemiyorsa.
Ya sen ya. Yok, Yamaha'nın motoru senin derdin. Sen Yamaha motor kullanıyordun.
Evet, yok ama aynı motor değildir ya.
Aynı.
Abi yani kapasitesi fazladır, eksik de aynıdır ya.
Bakalım onları falan hepsini bir inceleyeceğim ben şimdi. Kameranın DJI Osmo kameranın kartı doldu. Şimdi yine eski yönteme geri döndük mecburen. Tam size güzel bir yokuş iniş ve sert bir yokuş daha yaptık. Onu da çekimleyecektim ki kamera kapandı. Dedim batarya bitti herhalde. Dünkü çekimi daha şey yapmamıştım. Hafıza kartından almamıştım. Yani YouTube'da hazırlayacak zamanım olmadı yayınlamak için. Bu sebepten boşalmadığından dolayı kapandı. Batarya değilmiş yani, karttanmış. Bu da anlaşılıyor ki 128'lik kart bana yeterli gelmeyecek. Bir 256'lık kart gerekecek. Bu namussuzlar da pahalı kartlar ya. 2000 liraya bir hafıza kartı. 256'lık için sordum. 2000 lira, 1800 lira dediler. Bakalım alacağız mecbur. Fahri arkadaşım şimdi hep tavsiye ediyorlar. Bu suyun, ben hep yaz kış buzlu su içerim. Suyun içerisinde dediler ki sirke. Zaten yaş da var. Damarları daha yağlanmaları falan, damar içerisindeki yağlanmaları falan şey yapıyormuş. İyi geliyormuş. Suyun içerisine 2 kaşık sirke at dediler. Dün de bir arkadaş da önerdi. Bizim grubumuzda Varol arkadaşımız devamlı böyle bir telkinde bulunuyor. Hal böyle olunca biz de bir şey yapacağız. İçine sirke koyalım dedik. Tarım Kredi Kooperatifinde de el emeği sirkeler varmış. Yani hanımların, köylerin yapmış olduğu sirkeler varmış. Onlardan almak için geldik durduk. Fahri arkadaşım sağ olsun. Bahsettiğim sirkeyi aldı geldi sağ olsun. Şu.
Başka yabani şeylerin de var sirkesi. Şöyle ben bunu sık kullanıyorum. Suyuma katıyorum. Mesela şöyle yapıyorum. Her sabah
Şu anda sen gençlik iksirini anlatıyorsun. Niye bu kadar genç kaldığını?
öyle mi? Bunu bilmiyorum.
Yani bunun sayesinde, bunun etkisi var yani diyorsun buna.
Şimdi ama şu pH'ı yükseltmen gerekiyor. Yani içtiğin şeyin pH'ı ne kadar yüksek olursa o kadar vücudu biraz daha koruyor.
Evet.
Yağları yakıyor dediği gibi işte motorcu arkadaşın söylediği. Ya bunu şöyle evde de hazırlayabilirsin. Bu şekilde yapabilirsin. Her sabah şöyle bir suyu Az bir limon, eğer mideniz iyiyse biraz da sirke aç karnına kahvaltıdan yarım saat önce içtiğin zaman müthiş rahatlıyorsun.
Evet.
Bak.
Bana tavsiye etti dün profesyonel bir bisiklet kullanıcısı arkadaşım.
Motorcu değil mi? Evet.
Evet, ben de ilk defa suyuma bugün kattım ama tabii ben normalde marketlerde satılan o ucuz sirkelerden var bizde.
Yani
Salatalara kullandığımız. Şimdi bu tabii Tarım Kredi Kooperatifi'nin özel
bu orada bir reyon var. Mesela tuz da var orada.
organik reyon.
Kaya tuzu da var. Organik kaya tuzu. Onu da aslında şey yapabilirsin.
Evet.
Sen çantana koy onu.
Güzel. Fiyatı da uygun. 67 lira. Fazla bir şey değil.
Yani diğerlerine göre biraz pahalı tabii ama şey.
Bir yerlere göre pahalı olur ama sağlık konusu için bu harcanır rakam yani.
Aynen.
Kabul edilebilir bir rakam. O sebepten ben daha önce buna önemseyeyim bakayım. Biraz destek yapayım bu işe. Dikkat edeyim. Limon aldım. Bir limon diyorsun.
Şöyle 70'lik bir şişe düşün. Cam şişe.
Evet. Evet.
Mesela şunun bir büyüğü.
Evet.
Bir tane limonu sık, koy içine. İçmeyeyim diyorsan
Evet.
içeceğin zaman sirkeli koyabilirsin veya biraz sirke de ekleyebilirsin. Onu ara sıra aklına geldiğinde yemekten sonra veya sabah kalktığında aç karnına içersen rahatlarsın.